Her insan gibi onurlu bir yaşam hakkı olduğu halde yurttaşlık hakkı dahil haklarını kullanamayan, yaşları nedeniyle aile ve toplum içinde yeterli düzeyde desteklenmeyen, cinsiyet, ırk, etnik köken, özürleri ya da diğer konumları nedeniyle hayatın içinde negatif ayrımcılığa tabi tutulan, temel gereksinimlerini karşılamakta zorlanan, üretme potansiyelini kullanamayan, bilgi, birikim, beceri deneyimlerinden yararlanılmayan yaşlılar evrensel haklarından mahrum kalır. Yaşlıların her insan gibi uygun güvenli bir çevrede yaşama, temiz su gıda maddeleri, ilaç, beslenme, sağlık, sosyal hizmet, yeterli gelir olanaklarına sahip olma, uygun eğitim ve öğretim programlarına ulaşma, eğitsel ve kültürel etkinliklere aktif olarak katılma, aile, yakın çevre, toplumla kuşaklar arası yardımlaşmayla desteklenme, gereksinim duyduğunda profesyonel bakım hizmeti alma, kişisel saygınlığını geliştiren hizmet ve olanaklardan yararlanma, yeni teknik ve teknolojilerden yararlanma dahil evrensel hakları vardır. Temel hak ve özgürlüklerin geliştirilerek korunduğu, yaşa bağlı negatif ayrımcılık yerine bütün yaş gruplarını kapsayan bir toplumda ve güvenli bir çevrede hayatın sunduğu her türlü fırsattan yararlanan yaşlıların mutsuzluğu azalır, umudu artar. Dünya insanlarının ve ülkemiz insanlarının hızla yaşlandığı günümüzde yaşlanma olgusunu görmezden gelmek yerine sorunu dünya ve ülke çapında fark etmek için hala geç değil. Ayrımcılık yerine eşitliğin sağlandığı, bütün yaş gruplarını kapsayan bir toplum yaratmak için yaşlı haklarının geliştirilmesi, yaşlılara yönelik hizmetlerin çeşitlendirilmesi umudu ve dileğiyle.